Gaziantep'te yangın tüpleri ve yangın söndürme sistemlerine yönelik talepte büyük artış yaşandı.
Oğlum şey yapın, bu yirmi tane arkadaşın e, arabasına hemen atın bunu. Hemen yirmi tane götürün, bırakın yerine. Kapının oraya indirin. Muhammed sen de yardımcı ol. Muhammed yardımcı ol. Tamam, oraya bırakın yerini. Veriyoruz. E, yangın söndürme cihazları, otomatik söndürme sistemleri, e, davlumbaz söndürme sistemleri yapıyoruz. Şu anda da malum piyasa durumu biliyorsunuz. Bir Bolu'da elim bir kaza oldu. yetmiş sekiz vatandaşımız vefat etti. Onun vesilesiyle de çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İnanılmaz derecede. Bizim e, milletimizi bilirsiniz zaten. Başımıza bir iş gelmeden kesinlikle ne arar ne sorarlar. Şu an yüzlerce görüşme yapıyoruz gün içerisinde. İnanılmaz derecede bir talep var. İnsanlar arayan evimize tüp alalım, arabamıza tüp alalım, binamıza, iş yerimize diye. İnanılmaz derece şu an rağbet var. İnsanlar da keşke insanlar ölmeden böyle bir şey olsaydı maalesef, ama şu an genel anlamda çok ciddi derecede bir yoğunluk var piyasalarda. E, malum e, şeydeki olayda, Bolu'daki olayda bir hepimiz medyadan takip ettik, birebir gidip görmedik ama oradaki algılama sistemlerinin çalışmaması, e, o yangın merdivenlerindeki olan sorunlar, işte yangın tüplerindeki olan gecikmeler, orada ciddi anlamda sıkıntılar vardı. Ee, İnşallah bundan sonra da böyle bir şey olmaz. Belediyelerimiz ciddi şekilde şu an denetlemeler yapıyorlar. Halk otobüslerine gitmişler, onlara tüp mecburiyeti koşmuşlar. Otellerde, binalarda genel anlamda şu an ciddi anlamda bir yoğunluk var. İnşallah böyle bir olayla da bir daha karşılaşmayız. Şimdi yangın tüplerimiz, bunların içerisinde muhteviyatları ve özellikleri vardır. Kullanılan oranlara göre vardır. Ama en kötü ihtimalde altı ayda bir periyodik kontrollerini yapmaları lazım. Yılda bir yerinde genel kontrollerini yapıp dört yılda bir tüplerini hiç yoksa dolumlarını yapmaları lazım. Dolumu yapılmayan tüpün herhangi bir geçerliliği de olmaz. Yangın anında faaliyet de göstermez, çalışmaz da. Yani şu an hemen bir, bir araç tüpümüz üç yüz elli lira, iki kilogram olan beş yüz lira. Şu an bin lira K D V dahil altı kilogramlık tüp veriyoruz. İş yerleri için bunlar. elli metre olanlar için. Büyük öbür tüpler de sanayi şeylerine giriyor, e, tüplerine giriyor. Şu an şu gördüğünüz tüpün tanesi bin lira yani. E, çok cüzi bir rakam bence şu an. Otellere ne diyoruz? Öncelikle otellere e, algılama sistemlerini kesinlikle kontrol ettirmelerini istiyoruz. Yılda bir periyodik bakımlarını yaptırmalarını istiyoruz. Yangın merdivenlerini, acil çıkış kapılarını kesinlikle kontrol ettirmelerini istiyoruz. Yangın tüplerini, mutfaklarında varsa davlumbazlardan otomatik söndürme sistemlerini, sprinkler sistemleri özellikle otellerde. Bunlar çok önemli. Bunlardan bir tanesi siren sistemleri olmuş olsaydı bu oteldeki olay bu şekilde olmayacaktı. Bir tane siren bile olsaydı bu kadar olayın hiçbiri olmazdı yani. Kesinlikle yılda bir periyodik kontrollerini yaptırsınlar. İş sağlığı ve güvenliği uzmanlar arkadaşlarla da çalışsınlar. Onlar gereken bilgileri zaten onlara çeşitli şeylerle aktaracaklardır.
Biz zaten tedbirimizi alıyorduk. Daha çok tedbir amaçlı e, yine tedbirlerimizi yapıyoruz. Ve e, nasıl diyelim, o Bolu'daki çıkan yangından dolayı çok üzüldük ve e, şöyle ki daha çok tedbir amaçlı güvenlikleri, güvenlik önlemimizi alıyoruz yani. E, İşletmemiz var, işletme için alacağız. E, zaten vardı işletmemizde tüplerimiz güvenlik amaçlı. Daha çok güvenliği arttırmak için daha çok alacağız.
Ha şöyle yapacağım.